Yorulmuş, susamış ve acıkmış. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Halinizi hatırınızı şöyle bir sorayım hızlıca. Bir anda ter bastı. Neden? Çünkü duş aldım arkadaşlar. Duştan sonra beni böyle bir ter basar. Havalandırmayı açtım arkamda. Görmüş olduğunuz. Eşim, büyük oğlum ve ben parktaydık az önce. Eve doğru gelirken Zeynel abiyi gördük. Davet etti masasına. <laughs> Oturduğu bir kafe var sürekli. Onlar eve gitti. Markete de uğrayacaklardı. Ben de orada oturdum, bir bardak çay, su içtim. Oturduk, konuştuk. Sonra müsaade istedim. Ben de yola revan oldum. Hatun da o zamana kadar sağ olsun, eksik olmasın. Çok güzel yine e, kaliteli güzel bir e, marka. Yumurtalar yüzde yüz organik ve yüzde yüz Türk buğdayından yapılan F ile başlayan beş harfli. <laughs> Artık marka söyleyemiyoruz yani. Yasak değil. Sponsor olurlarsa, desteklerlerse elbette ki tanıtım yaparız. Sıkıntı yok yani. Devlet vergisini aldıktan sonra problem yok. Ama haybeye de yani şu marka bu marka falan filan. Demin çektim, gördüğünüz üç çeşit sosum var. Bunlar da güzel kaliteli markalar. H ile başlayanlar ama Türkiye'de üretilmiyor. Biri e, Şiri Raka Hot Chili sos. Kırmızı olan, acılı yani şili sosu. Diğeri sarı olan e, jalapeno ve cheddarlı e, bir sos. K ile başlayan bir marka. C ile yazılıyor. Bir yerde bildiğimiz e, arkadaşlar Yabancı bir marka. Bu da diğeri de öyle. İlk olan da öyleydi. İthal. Mayonezimiz de o markadan. Neyse. Çünkü soran arkadaşlar oluyor, abi bu hangi markaydı, bu neydi şöyle falan. Bazen yazıyorum orada, nokta falan koyuyorum, tire çekiyorum. Gerek yok yani. Şöyle göstereyim markalar görünmeden. Çıkaran çıkarsın. Bu şili sos. Bu bahsettiğim arkadaşlar cheddar ve jalapeno sosu. Bu da kullandığımız ketçap ve ya bu marka oluyor ya da H ile başlayan oluyor. Arkadaşlar e, neyse çok uzatmayayım. Sarımsaklı bu makarna. Yassı spagetti yumurtalı makarna diye geçiyor. E, sarımsak sosuyla yapıyor eşim. Tereyağlı sarımsaklı. Başka bir şey yok içinde. Bunlar da yine kajulu tavuklarımız. Arkadaşlar bu tavuklara hmm, çok güzel kajuyla yapıyoruz. Soslarımızı batırıp şöyle acılı sosumuz mesela yiyeceğiz. Buyurun başlayalım. Yorgunum. Çünkü bugün dokuz kilometre yol yürüdüm. Ben eşimi aradığımda onlar parktaymış. Tekrar parka gittim. Sonra tekrar geldik. Bu makarnayı, bu tarifi eşim yapıyor. Ee, kavrulmuş sarımsakla sosluyor. Tereyağında kavrulmuş sarımsakla. Çok lezzetli oluyor makarna. Resmen üst boyutlara geçiyor. Level atlıyor yani. O yüzden tavsiye ederim. Denemek isteyenler varsa. Bu da şu sarı olan da dediğim gibi cheddar ve jalapeno sosu. Ayrı bir hava lezzet veriyor. Çok güzel. Ama komple içine karıştırmayın. Tavukla vesaire et ürünleriyle falan. Köfte olur, deneyin. Sosis olur.
Görüntülerde göreceksiniz zaten. Bugün dokuz kilometreyi geçti arkadaşlar. Bayağı bir yol yaptık, yürüdük yani. Yürüyorum. İyi, iyi yürüyorum. Hmm. İyi de yemek yiyorum yani. Yemekten de kısmıyorum yani. Çok lezzetli. Dediğim gibi geldim, duş aldım. Arkadaşlar on kilometreye yakın bir yol kat ettik. Peki dışarıda bir şey yiyemiyorum, yiyor muyum? Esasında bugün yiyecektim arkadaşlar da. Yemedim. Ee, o camiyi çektiğim yerin hemen biraz üst tarafında. Tam da ezan okunuyordu. Lokma ikram ediyorlardı. Araç lokma, sıcak lokma döküyor. Oradan beş tane lokma tabaklara koyuyorlar plastik. Kürdanla peçete. Yedim. O yüzden de bir şey yemedim yolda. Yoksa e, Sıhhiye'de peşi sıra tavuk döneri yapan yerler, dükkanlar var. Bir yarım ekmek alacaktım yani. Hem etkinlik olsun diye. Ama almadım. Lokma yiyince almadım.
Zaten orada yeseydim iştahım kesilirdi, yiyemezdim yani. Böyle iştahlı yiyemezdim yemeği. Şu sosu deneyin, gösterdiğim sos. Çok harika. Memnun kalacaksınız yani. Şili biraz ağır gelebilir de, acı gelebilir de. Bir de tadı bizim damak zevkimize biraz uymayabilir. Hafif bir de kokusu var yani. Acılı, acı. Ona bir şey diyemem yani. Acı. O konuda problem yok. Vallahi biraz da bol kepçe koydum. Resmen karnım şişti gibi bir şey yani. Ama yeriz yani. Bir daha bir şey yemem. Sanıyorum. Dört buçuk yemem arkadaşlar.
Dedim ya biraz böyle ter bastırır beni. Şükürler olsun karnımızı da doyurduk arkadaşlar. Sodalı, tuzlu ayran iyi geldi. Yemeğimizi de yedik. Biraz sonra, birkaç saat sonra çayımızı içeriz artık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın diyorum. Biraz yoruldum bugün. Sıcaktı çıktığımda. on ikiyi geçiyordu. Saat dört buçuğa geliyor. Tam bir saatte oturduk Zeynel abiyle falan. on kilometre az değil, dile kolay yani. Hemen hemen her gün yürüyorum. O kilometreleri deviriyorum yani. Bazen on olmuyor da dokuz oluyor, sekiz oluyor. yedi oluyor. üç dört günde bir de yani böyle sadece mahallede bir, bir tur atıyorum yani. Böyle markettir, şudur budur.
Yani üç dört günde bir kendime bir gün mola veriyorum, din-, dinleniyorum ama yani yine dışarı çıkıyorum, çok az yürüyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza, sıhhatinize. Görüşmek üzere.